Merhabalar. Bu videomda sizlere Pandemi Sosyal Destek Programı hakkında geniş bir bilgi vereceğim. Ortalıkta çok fazla kirli bilgi var. Ondan dolayı en net şekilde bu konuyu sizlere anlatmak istiyorum. Başvurunun da nasıl yapılacağı konusunda başvuru formuyla beraber örnek olarak sizlere göstereceğim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olurlarsa çok sevinirim. Öncelikle E-Devlet olarak bir duyuru yapıldı. Biliyorsunuz ki Ekonomik İstikrar Kalkanı Paketi diye üç paket, üç faz şeklinde yapıldı. Bunların ilk iki fazı tamamlandı ve bunlar bin T L nakdi yardım olarak e, dağıtıldı. Üçüncü faz ise E-Devlet Kapısı üzerinden yer alan Pandemi Sosyal Destek Ön Başvuru Formu aracılığıyla sosyal yardım başvuruları alınmaya başlandı. Şimdi online başvuruda yaşanabilecek yoğunluğun hizmete erişime engel olmasını önlemek için e, bunlar günlere ayrıldı. Nasıl ayrıldı? T C kimlik numarasının son hanesine göre değerlendirildi. E, sıfır, iki, dört, altı, sekiz şeklinde ekranda gördüğünüz gibi e, T C kimlik numarasının sıfır olan kişiler pazartesi, iki olan kişiler salı, dört çarşamba, altı perşembe, sekiz cuma. Peki tek sayıda olanlar ne yapacak derseniz ve veya kaçıranlar ne yapacak derseniz, onlar da cumartesi ve pazar günleri herhangi bir sınırlama olmaksızın tüm vatandaşlar söz konusu hizmeti kullanarak başvurularını iletebileceklerdir. Yani bu şekilde kimse de mağdur olmamış olacaktır. Peki bu başvuruları yapacağız. Peki herkes başvurabiliyor mu? Faz üç ne demek? Şimdi bunlar hakkında size kısa bir bilgi vereceğim. Daha sonrasında E-Devlet'te uygulamalı olarak sizlere bunları göstereceğim. Öncelikle sosyal yardımdan kimler yararlanabilecek? Başvuran kişinin hanesinde aşağıda belirtilen kapsamlarda yer alan birinin bulunması halinde başvuru değerlendirmeye alınmayacaktır. Burada gördüğünüz gibi altı tane kriter belirlenmiş. Bu kriterler eğer sizde varsa, mevcutsa bunlar başvurmasına hiç gerek yok. Değerlendirmeye alınmayacaktır. İlk olarak bu Pandemi Sosyal Destek Programı kapsamında faz bir ve faz iki kapsamında bin T L nakdi yardım olan. Bu bin T L nakdi yardımlar evlere dağıtılan paradan bahsediliyor bin T L olarak elden verilen.
Ee, daha sonrasında kamu işçilerine dört A kamu işçileri, dört C yine memurlar. Bunlar hiçbir şekilde buna başvuru yapmasına gerek yok, alamazlar ve değerlendirmeye de alınmayacaktır. Daha sonrasında ise emekliler. Emekliler de bundan faydalanamayacaktır. Çünkü zaten onlar o yardımı almaktadır. İşkur işsizlik ödeneğinden faydalananlar da aynı şekilde e, bu faz üçten yararlanamayacaktır. Son olarak e, İşkur kısa çalışma ödeneği. Bunun da tabii ki şartları var biliyorsunuz. O şartları taşıyanlar kısa çalışma ödeneğine başvurmuştu. Fakat bunlar başvuran kişiler de bu faz üç şu anki e-Devlet sistemindeki pandemi sosyal destek programına başvurmasına gerek yok. Bunlar hiçbir şekilde değerlendirmeye alınmayacaktır. Bir uyarıda bulunmak istiyorum sizlere. Değerlendirmeler kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacaktır. Yani siz burada aileniz ile kaç kişi yaşıyorsanız onlar adına burada e, sistemden form oluşturacaksınız. Nasıl olacağını birazdan anlatacağım. Aynı haneden birden çok başvuru yapılması halinde tek başvuru olarak değerlendirilecektir. Şimdi mevzumuzu çok net bir şekilde anladık. Şimdi ise E-Devlet'e gidip orada başvurumuzu yapalım. Evet, E-Devlet'i açtık. Gördüğünüz gibi arama kısmına pandemi yazıyoruz. Pandemi. Bunu yazınca çıkacak zaten. İlk kısımda gördüğünüz Pandemi Sosyal Destek Ön Başvurusu. Gördüğünüz gibi Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada isterseniz ilk başta, hatta siz ilk defa girerseniz size şöyle bir metin çıkacaktır karşınıza. Aile Sosyal Politikaların, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın burada bir duyurusu karşınıza gelecektir. Biraz önce bahsettiğim maddelerden bahsediyor. Orada daha net algılayın diye biraz daha detaylı sizlere anlattım. Buradan da tekrardan bakarsınız detayına. Öncelikle burada on üç tane kısım var. Bu kısımlar neler oluyor? Tek tek bakacağız bunlara. Neler yazmanız gerektiği hakkında da size bilgiler vereceğim. İlk başta burada şimdi özel bilgiler var gördüğünüz gibi. Buralar tabii ki buzlayacağım. T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız ve adresiniz otomatik olarak zaten E-Devlet'ten girdiğiniz için bunlar zaten değiştirilmesi mümkün değil. Üzerine tıklasanız da herhangi bir değişiklik yapamazsınız. Otomatik çıkması gerekiyor. Peki adres kısmında E, muhtemelen bu konu hakkında da sorular gelecektir. Bazı arkadaşlarımız adresi başka yerde görülüyor fakat kendisi başka yerde oturuyor. Bunun e, kendi oturduğu yerde olmasını istiyor. Mernis adresinin olmasını istemiyor. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Burada gö- gösterdiği gibi e, adres bilgilerim sayfasından yenileyebilirsiniz. Tıkladığınız zaman yine adres kısmına gelecektir. Başka sayfaya yönlendirileceği için orayı ben şu an tıklamayacağım. Peki ben o adresi de elle yazmak istiyorum. Ne yapalım? Resmi ikamet adresinden farklı bir adreste oturuyorum. Biraz önce bahsettiğim mevzu. Buna tıklamanız gerekiyor. Eğer ki Mernis'ten çekmesini istemiyorsanız. Buradan e, ili belirtiyorsunuz. İlçeyi belirtiyorsunuz. Merkezdeyseniz merkezde. Buraya da gördüğünüz gibi açık adresinizi e, beş yüz karakter olacak şekilde yazıyorsunuz. Bunu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Ama buna gerek duymuyorsanız, Mernis'teki doğru adresinizi orada oturuyorsanız da hiçbir şekilde buna tıklamayın. Devam ediyorum. Şimdi e, üçüncü kısımda doğum tarihiniz var. Dördüncü kısımda ise medeni durumunuz. Buradan çocuk sayınız varsa onları seçiyorsunuz. Daha sonrasında e, cep telefonu kısmı. Sonrasında ikinci telefon tarafınıza ulaşamaması halinde e, burada bir yakınınızın, e, kardeşinizin, abinizin, babanızın numarasını da bu şekilde verebilirsiniz. Daha sonrasında e-posta kısmı var. Lütfen adınızın ve soyadınızın belirgin olduğu geçerli bir e-posta adresi giriniz diyor. Bakın burası önemli bir kısım. Hani burada böyle e, alakasız e, kullanıcı adları, nickleri falan oluşturmayın. Adınız, soyadınızı içeren diyor. Burada zaten net bir şekilde sizlere uyarıda bulunmuş. Altıncı kısma geliyoruz. Hali hazırda çalışıyor musunuz diyor. Evetse bunu işaretliyorsunuz. Hayırsa burada var. Ne diyor? Bir önceki soruya cevabınız evet ise çalıştığınız işteki durumunuzu, durumunuz, hayır ise en son çalıştığınız yer. Şimdi burada bakıyorsunuz. Diyelim ki çalıştınız. Burada o zaman ne olarak çalıştınız? Diyelim ki ücretli, maaşlı. Bu şekilde. Aylık toplam ücreti ne kadardı? Diyelim ki asgari ücret iki bin üç yüz yirmi dört. Bu şekilde yazabilirsiniz. Eğer ki çalışmadıysanız burada zaten hiç çalışmadım şeklinde buraya da sıfır yazacaksınız. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Peki yedinci kısım çok önemli. Sosyal yardım alıyor musunuz diyor gördüğünüz gibi. E, hayır diyorsanız zaten herhangi bir seçenek sunmayacaktır. Fakat evet dediğiniz takdirde nereden sosyal yardım aldığınızı burada sizin belirtmeniz gerekiyor. Diyelim ki sosyal yardımlaşma tıkladınız veya sivil toplum kuruluşları toplamda ne kadar? Diyelim ki bin beş yüz yazdınız bu şekilde. Tamamen e, bunları farazi yazıyorum. Siliyorum. Bu şekilde e, alıyorsanız da yazacaksınız. E, daha sonrasında kirada mı oturuyorsunuz? Evet veya hayır. Evetse herhangi bir seçenek sunuyor mu? Evet. Kirada oturuyorsanız aylık e, kira giderinizi diyelim ki sekiz yüz elli.
Yazdık bu şekilde. Hayırsa zaten seçenek sunmayacaktır. En son gelen fatura tutarlarınız. Burada işte biz Nisan ayındayız. Mart ayının e, faturalarını buraya yazacaksınız. Diyelim ki yüz otuz, tamamen sallıyorum. Diyelim ki yüz yirmi, doğalgazda üç yüz yazdık bu şekilde. E, rakamları da bu şekilde yazabilirsiniz. Daha sonrasında e, onuncu bölüm olarak kendiniz hariç hanenizde kalan toplam kişi sayısı. Başta da belirttiğim gibi bu başvuruları kişisel olarak değil, hane halkı olarak yapmanız gerekiyor. Buradan da hanenizde diyelim ki üç kişi var yazıyorsunuz. Peki burada e, bir size uyarı yapıyor, bir bilgi veriyor. Kendiniz hariç hanenizde kalan her bir kişi için aşağıda kimlik bilgilerini girip ekle düğmesine tıklayınız. Hanenizde sizden başka kalan kişi yoksa bu alanda kayıt eklemeden devam ediniz diyor. Gördüğünüz gibi burada T C kimlik numarası, ad soyad işaretliyorsunuz. O kişinin çalışıp çalışmadığını işaretliyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Siz ekle deyince buraya üç yazdınız ya. Tekrar iki kişi daha, yani bir kişi daha veriyor. Sonra bir daha ekle diyorsunuz. Üçüncü kişiyi veriyor. Artık buraya kaç kişi işaretlediyseniz bu tamamen oraya kalmış. Aynı e, bizim E-Devlet'ten e, ücretsiz maske istediğimiz gibi oradaki hane halkını e, o şekilde yazıyorsunuz. T C kimlik, ad soyad, bu kadar. Bir de istihdam durumu. Çalışıyor mu çalışmıyor mu, kısmi zamanlı mı? Tamamen bunlara bakıyorsunuz. Daha sonrasında on birinci kısma geldiğim zaman hanenizin aylık toplam geliri. Diyelim ki siz çalışmıyorsunuz ama evdeki e, babanız veya abiniz veya başka biriniz, evde kimle kalıyorsunuz artık. Diyelim ki o çalışıyor. Diyelim ne kadar alıyor? Asgari ücret. iki bin üç yüz yirmi dört şeklinde. Eğer ki ikiniz kalıyorsunuz ve kimse hiçbir şekilde maaş almıyorsunuz, sıfır yazacaksınız mecburen. Veya ikiniz, e, ikiniz asgari ücret alıyorsunuz, onun miktarını yazacaksınız. Burası hane halkı, oturduğunuz yer olarak e, kimler varsa toplam miktarını yazıyorsunuz. on ikinci kısma geldiğimiz zaman herhangi bir birikiminiz var mı? Hayır dediğinizde bir seçenek haliyle çıkmayacaktır. Fakat evet dediğinizde size farklı seçenekler sunacaktır. İşte döviz hesabı, altın, gayrimenkul, arsanız, şununuz bununuz, hayvan varlığı veya diğer seçenekleri. Diğerde de gördüğünüz gibi yeni bir sekme açılıyor. Diğerde herhangi bir şeyiniz varsa da onu da buraya yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında diğeri kapatıyorum. Birikimleriniz kaynaklı, kaynaklı aylık ortalama geliriniz. Yani burada diyelim ki e, burada artık belki bir arsanız var veya bir dükkanınız var. Ondan aylık geliriniz ne kadar? Ha, diğerleri nasıl hesaplanır bilmiyorum. Mesela bir altınınız olsa aylık gelir olarak burada ne yazılır bilmiyorum açıkçası ama e, Araç veya iş makinesi gibi e, şeyleriniz varsa da aylık ortalama gelir olarak size dönüşü nedir? Ona, onun miktarını yazmanız gerekiyor. Son olarak sizlere banka hesabınızı soruyor. Burada da evet deyince farklı seçenekler çıkacaktır. Hesap adı, hesap sahibinin adı soyadı, I B A N numarası, zaten bunları doldurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tam on üç tane bölümü tek tek sizlere gösterdim. Burada dikkatli bir şekilde, doğru bir şekilde doldurun. En sonunda da devam et seçeneğine tıkladığınız takdirde size bir ön izleme kısmı, ön başvuru kısmı gelecektir. Onu da onayladıktan sonra artık buradan pandemi kısmından e, başvurunuzu kontrol edebileceksiniz. Artık durumuyla alakalı bilgi alabileceksiniz. Tamamen bu şekilde e, başvurunuzu yapabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa da onlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Teşekkürler.